Olay 19 Haziran 2022 tarihinde İzmit'te meydana geldi. 22 yaşındaki Mertcan Pekatik, arkadaşları Burak D, Cemal B, Mert E ile eğlence mekanına gitti. Bir süre sonra Burak D, Cemal B, Mert E ile çalışanlar arasında tartışma çıktı. Mertcan ile arkadaşları mekanın 50 metre uzağındaki ara sokakta çiğ köfteci Selçuk Seyis ile tartışmaya başladı. Çıkan arbedede Selçuk Seyis tabanca ile 4 el ateş açtı. İki merminin isabet ettiği Mertcan Pekatik kaldırıldığı hastanede hayatını kaybetti. Selçuk Seyis ile kavga sırasında yanında olan Onurcan G, Onur A ve Sedat K gözaltına alındı. Selçuk Seyis tutuklanırken diğer sanıklar serbest bırakıldı. Olayla ilgili davanın duruşması 4. Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülmeye devam etti. Mahkeme heyeti kasten öldürme suçundan tutuklu sanık Selçuk Seyis'e müebbet hapis cezası verdi. Seyis'in ayrıca tabancayı rastgele ateşlediği için olay yerinde bulunan maktulün arkadaşları Burak D, Cemal B, Mert E'ye yönelik kasten öldürmeye teşebbüs suçunu işlediğine kanaat getirerek 9'ar yıldan toplam 27 yıl hapis cezası verdi. Tutuksuz sanıklar Onur A, Mustafa K, Onurcan G ve Sedat K ise atılı suçları işlediğine dair kesin ve inandırıcı somut deliller elde edilemediğinden beraatlarına karar verildi.